%50 şarjla Karabük Eflani ilçesinden Zonguldak'a yolculuğumuza başlıyoruz. Verilerimiz şu anda 0. Bakalım Karabük'e vardığımızda kaç olacak? WLTP'miz 262 gösteriyor. Profil değerimiz de 177 kilometre. Şarjdan itibaren verilerimiz de 20.1 kW. Döndüğümüzde bakalım 20'nin altına düşebilecek miyiz? İlk 26 kilometre güncellemesi. Şu ana kadar yakıtımız 23,5 kWh, 91 km ortalama hız. %24 ile varabileceğimizi söylüyor. WLTP'nin yine 80 km gerisindeyiz. Şöyle göstermiş olayım. Evet, 41 kilometreyi geride bıraktık. Ortalama tüketimimiz 14.9'a düştü. Bayağı bir rampa aşağı indik. Hızımız 68 km saat ama arada kırmızı ışıklarda bekledik. Ondan dolayı biraz hızımız düşük. Yoksa 100 km civarında bir ortalamayla geldik. Gez bize %25 ile Zonguldak'taki evimize ulaşacağımızı söylüyor. Bakalım Gez bu sefer tutturabilecek mi? Şimdi burada bu verilerle beraber biraz mola vereceğiz. Büyük ihtimalle güncel sürüşümüz sıfırlanacak. Biz şarjdan itibaren ne durumdayız ona bakalım. Ortalamamız 20.8'e düşmüş. Yolculuğumuz devam ediyor. Birkaç saat buralarda oyalanacağız. Ondan sonra devam edeceğiz.
Evet, 110 kilometre, 113 kilometreyi geride bıraktık. Ortalama tüketimimiz 15.6. Kalan şarjımız %29. Şu an Bakacakkadı'dayız. Galiba bu sefer Gez kazanacak. %24 ile varacağımızı söylüyor. Şarjımız %29. Belki ikimiz de kaybederiz.
Nerede?
Evet, yolculuğumuzun sonuna geldik. Yolculuk sonunda kat ettiğimiz mesafe 155 kilometre. 16,5 ortalamayla geldik. Kalan şarjımız %19. Gez bize %25 vermişti. Gez gene yine tutturamadı. Gidişimizde %5 fazla tüketim vermişken bu sefer %5 eksik tüketim vermiş oldu. Ortalamasını aldığımızda aslında tutturuyor ama neticede yolculuğumuzda bunu tutturamamış oldu. Şarjdan itibaren tüketimimiz 19.6. Gittiğimiz yerde sıcaklıklar 5 derecelere kadar düşmüştü. Ama şu an bugünkü yolculuğumuzda 21 derece şu an burası. Karabük'te 27 dereceydi. Yani 25 derece ortalama sıcaklıkta elde ettiğimiz veri uzun yolda 16,5 kWh. Ortalamamız 58 gözüküyor ama yani yolun müsaade ettiği kadar gittik. Yani ara ara kesitlerle koyduk zaten videoya. Orada göreceksiniz. Yol ne kadar müsaade etmişse o kadar geldik. Kıskanmadık ayağımızı gazdan. Gördüğümüz gibi WLTP değerimiz 99 kilometre, profil değerimiz 80 kilometre menzil veriyor. Bu yolculuk da bu şekilde bitti dostlar. 1000 kilometreyi de tamamlamak üzereyiz. 1000 kilometre sonunda TOGG'la alakalı küçük bir detay videosu da planlıyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Herkese iyi günler.